Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Evet, yine Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile karşınızdayım. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Türkçe son gelen e, güncellemeyle gayet güzel, es, e, eksiklerine rağmen bayağı bir kendini toparlanmış bir oyun oldu. Öncelikle kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Evet, oyunumuz tamamen e, orijinal Türkçe altyazılı şekilde karşımıza çıkıyor. Ben e, çok aşırı eleştirilere katılmıyorum. Ben oynadıkça daha çok e, keyif aldığım bir oyun. Benim için oyundaki tek eksik oyunun üç R'de olunması, onun dışında tabii ki e, ufak tefek hataları var ama onlar da aslında hani beklentisi çok yüksek olanlar için bence sıkıntı. Ben çok büyük bir beklentim yoktu açıkçası. Çok da aşırı takip etmedim öncesinde. O yüzden benim için pek bir problem olmadı. Evet, en son burada bırakmıştık ve motosikletin üzerindeyken işte şurada üç R'de olan kamera karakterdeyken de üç R'de olsaydı bence çok şahane olurdu. Tadından yenmez bir oyun olurdu. Evet, e, yine de dediğim gibi çok büyük bir e, şehrimiz var ve oldukça fazla e, görev alternatifimiz var. İşte burada ek işler, ana işler, e, ek iş olarak buradan şeyi seçmek istiyorum. Çünkü Nakamura bekle diye diyor. E, Nakamura'nın iş tamamlamasını bekle diyor. O yüzden dostlardan yardım eli. Burada e, Panam varmış. Panam'ı görmek istiyorum açıkçası. Oyundaki güzel kadın karakterlerden birisi. Şimdi Panam'ın yanına gidelim, onunla birlikte bir ev yapalım, e, görev yapalım. Bakalım nasıl bir görev çıkacak, neler isteyecek oyun bizden. Onu yapalım. Panam sanırsam, e, evet, Panam bir şehir dışında kamp gibi bir yerde yaşadığı için biraz uzak olacak mesafemiz. Panam'ın yanına gideceğiz. Onunla birlikte mutlaka görev yapacağız. Oraya gidelim. Evet, şehrimiz dediğim gibi yani oyunda o şeyleri fazla yaşamadım ben. Akın, akıcılık falan sıkıntı yok. Ee, ne bileyim, şöyle bir şey vardı. Kaplamalarda geç yükleme gibi sorunlar vardı. Onlar da bu bir nokta iki yamasıyla bir nebze olsun düzeltilmiş. Ee, daha da mutlaka e, eksiklikleri tamamlanacaktır. Dediğim gibi beklentisi çok üst düzey olanlar için birinci biraz hayal kırıklığı olmuştur. Yoksa benim zaten oyun en baştan beri F P S olunca açıkçası çok fazla ilgilenmedim. Ama oyun evet F P S ama onu tolere edecek şekilde hikayesi ve e, aksiyonu var. Panam dediğim gibi bu şehir dışında olduğu için bayağı uzakta ve gidiyoruz e, Panam'ın yanına. Tamam, işte yaklaştık. Şimdi şuradan kestirmeden gidelim şöyle dağdan tepeden. Oo. <laughs> Seke seke motorla seke seke gidiyoruz.
Burası da şey gibi, e, Night City'nin Brezilya'nın favelası gibi şehir dışında yaşayan insanlar var burada. İşte konteyner gibi, çadır gibi şeylerde yaşıyorlar. İlk işimiz Panam'la ve Midwest Soğuk'la konuş diyor.
Yes? What's up?
Yani Panam, şurada bir silah tüccarı varmış.
I want to see what you got in stock.
Bundan yeni bu silahlar varsa yeni silahlar almak istiyorum.
Browse to your heart's content.
Çünkü silahlarım artık e, biraz zayıf kalmaya başladı. Evet, elinde güzel silahlar varmış. Şu mesela benimkinden bayağı üstünmüş. Onu alayım.
The rest will stay here in the canteen.
Tamam, bir iki silah aldım oradan.
I want patrols every half hour, reporting directly to me.
E, ekstralarla sattım.
We not blowing this a little louder.
Şunu alalım. Bunlar bizim için update için gerekli.
V, you're here.
Hatta mermi üretmek için işte geldik Panam'ın yanına.
What is he doing here? I forbade you from even breathing on that Militech convoy, so you call in your friend?
Esmer güzeli Panam.
To do it all behind my back?
Orada bir muhabbet varmış.
Is that it?
Muhabbetin üzerine geldik.
Uh-huh. That's exactly why I had V come and stand
Neler döndüğünü
Got
right in front.
anlayamadım diye cevap verdim.
no fucking clue what's going on here.
Evet. Yani balistik, basilik,
What's this basilisk nonsense?
It's an armored Militech cargo panzer.
balistik mi? Bale bir şey, bir cihaz varmış.
Junk from back in twenty sixty or so.
Militech'in panzeri. Hmm.
They want to peddle it off to a backwards country, somewhere it can still pass as a technological.
Bu teknoloji şirketinden bir şey mi aşıracağız?
Militech convoy will take the...
Aynen.
And you plan to grab the basilisk how?
Plan nedir? Planı bir öğrenelim bakalım.
Thanks, V.
Panam.
Haven't said I'd help just yet.
Okay, let's go talk to the rest.
Ben seninle öyle gelirim tatlım. Sıkıntı yok.
Besides, only the vets understand what we have to gain by having a basilisk.
Evet, Panam'ı takip ediyoruz. Bakalım
Sounds pretty risky to me.
nereye götürecek bizi?
On the contrary, easy as pie.
Hmm, zor olmayacak mı dedik?
There won't even be much security on the convoy.
Aksine çok, çok kolay olacak dedi. Güvenlik fazla yok dedi. Ne yapacağız? Gidip görelim bakalım. Görevimizin adı dostlarımızdan yardım eli. Evet, toplantıya katıldık.
Okay, I'm in.
Ben varım yani. Bir an evvel görevimize bakalım.
Okay, thanks.
Tamam.
First, we'll ride to the station. The train engine we need to block the convoy's way is there.
Oraya bizimle mi kendim mi? Tabii ki beraber gidelim ya.
Are you riding with us, or will we meet you there?
Ne yapacağım tek tek uğraşmayayım. Sizinle beraber gidelim oraya.
Riding with you.
Excellent. Let's get going.
Bir an evvel varalım oraya.
Trends. Militech won't notice a thing.
Are you trying to...
Forget I even asked.
Evet, arabaya bindik.
But he's gonna notice you gone back at camp?
Panam'ın arabasında Panam bizi götürüyor. Bakalım nereye götürüyor Panam.
Saul has no wish to see us there anyway.
Panam'la birlikte gidelim.
The better to make a good second impression on the biotech in his suits.
Oo, tek de değil zaten. Evet, ekip de var.
Your sour faces wouldn't help.
Better than the disease.
İşte dediğim gibi oyunumuzun Türkçe altyazı olması bize oyuna zaten ister istemez
You don't miss life in Night City?
At times, perhaps.
içine çekmemizi sağlıyor. Çünkü anlıyoruz neler istediğini.
Big bastard.
Evet, bazen uzun konuşma var. Kesmek zorunda kalıyorum ama işte şey arıyor da bizi Takamura arıyor.
Like Let the basilisk go on its way.
Ana görevimiz o ama valla Takamura geç kaldın.
Yeah, then just drive this
By the stalls.
Ben e, başka bir görevdeyim.
beast one oh one.
You stay at the truck, okay?
Sonra görüşürüz dostum.
Saul would be on board with that.
Lokomotif, lokomotif, lokomotif mi götüreceğiz?
Plan to move this thing how exactly?
It's old tech. Carol will have to hack it.
Hmm.
Then I'll somehow have to finagle authorization for the control tower to move it.
Yeni silah güzelmiş. Üzerindeki dürbün hoşuma gitti. Şimdi şurayı mı açacağız? Açayım. Yardım ister misin?
Can you scan it?
Need a hand?
Because I am not open to the prospect of taking it all apart again.
Of course. But in your shoes, I would look for another way in first.
<laughs> Çabuk olur tabii ki.
My, that was quick.
Benim teknik kabiliyetim yüksek Panam.
The stairs it is, then.
Şimdi üstte
I've always been fond of trains. And the stations were certainly
ya yan görevler falan var da aynı görev içerisinde biz bir an evvel ana istediğini yapalım yoksa e, uzun sürecek.
Carol! What are we looking for?
O yüzden kontrol kulesine çıktık, tamam.
What cards?
Ne arıyoruz? Kart. Bir kart gibi bir şey arayacağımış. Delikli bir kart. <laughs> Delikli bir kart. Arayın bakalım. Ha, bu R B ile arıyorduk. Unutmuşum. Tamam, R B ile. Neymiş bu? Yok. Şurada dağılmış belgeler.
Not here.
Burada yok. Şurada bir şey var. Şurada mı? Burada da yok.
Nothing here.
Aynen, burada da bir şey yok dedik. Şurada bir kutu var. Bunun içerisinde mi? Aynen.
Well, well, well.
Aldım. Tamam, buldum. Kartı buldum, geliyorum. Geliyorum Panam, kartı buldum.
Got something.
Good job. What now?
Evet. Ne yapacağız bu kartla? Kartı yerleştireceğiz sen şuraya.
Here goes nothing.
Yerleştireyim bakayım. Ne işe yarayacak? Hı.
It worked!
İş güncellendi, iyi.
Come look!
Yani doğru yoldayız. Ha, Johnny geldi. Pek de küçükmüş mü?
Little engine that could.
Ne diyor Johnny küçükmüş diye.
I meant to speak with you.
Seninle konuşmak istiyorum diyor Panam. Konuşalım tabii ki. Seve seve. Seni özledim diyelim.
Missed you.
Bakalım <laughs> nasıl bir tepki verecek.
Pretty bad.
Seni...
Oh, well, this means...
Hmm, demek sen de. Yani demek ki o da özlemiş. Güzel. İyi.
No time like the present.
Bir aşk mı doğuyor Panam'la acaba V arasında? Eline dokun, dokunalım.
Try following the impulse next time.
Okay.
Ha, burada biraz muhabbet fazlaydı ama yani geçmek zorunda kaldım.
Well, in any case, you've been warned. All right, let's rejoin the others.
Yani şimdi Panam'la V arasında bir duygusal bağ oluştu.
Everything's under control.
Evet, ekibin yanına dönmemiz gerekiyordu.
Convoy is already heading our way.
Ekibin yanına döndük. Bakalım ne olacak. Tamam. Ateşin başında
You worried about Saul?
sazımızı da çalıyorlar. Hmm. Şöyle. Biraz muhabbet edelim bakalım. Biraz kestirmeyi deneyeceğim.
I'm gonna try and get some sleep.
Aynen, biraz kestirelim. Sizin için ben içmeyeceğim.
Time before the convoy comes through.
Tamam. Sokul hava havada soğudu.
Oh, kinda cold out here.
Ha, bahane. Tamam. İyice ooo iyice muhabbeti koyulaştırdık Panam'la. Güzel.
Not true. But this is nice.
<laughs> Soğumadan böyle iyi. <laughs>
Catch some shut-eye with me?
Birlikte yıldızlara bakalım mı? Ya bakalım hadi ne olacaksa.
Uh, yeah.
Yıldızların altında şarkısı aklıma geldi.
Let's ride, V.
Hemen uykumuzu uyuduk. Heh. Sabah iyi. Sabah oldu, iyi oldu ya. Gece olmadı daha iyi oldu görevin. İşi güncelledik. Dostlarımızdan yardım edin. Hadi nereye gidiyoruz bakayım.
Right. She's moving. Get her up to speed.
Treni takip et. Valla ben kullanmıyorum arabayı. Ben de gözümü takip edeyim bari treni şöyle. Hmm, güzel. İki tane şey var, vagon var.
V, shoot out the damn coupler!
Oo, ne diyor? Kopart şurayı. Tamam. Kopartayım hadi. Sıkınca sıkacağım da ısınıyor namlusu. Tamam. Koparttık.
Surround them as soon as they're cut off.
Şimdi tren hızlanıyor. Hızlanması için de. Bir yere yetişeceğiz o zaman demek ki. Ama önümüzde yalnız dronlar var ha. Aha geldim.
Trucks are all yours, boys.
Kaldır kıçını. <laughs> Heh, ben inmeden biraz buradan sıksam ne olurdu ki ya?
Let's get them!
Niye iniyorum ki ben arabadan ya?
Come on, jam
Sık. Hadi be. Yani onu bu arabanın üzerinden sıksam daha iyi olmaz mıydı? Yani. Neyse şu yeni silahı bir deneyeyim bakayım nasıl, nasıl bir silahmış. Dürbünü güzel ama biraz sekiyor.
Hell yeah!
Evet. Ama yine de böyle tırıt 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 yapalım. <laughs> Tamamen tetiğe basmak yerine bas çek şeklinde. Güzel, iyi, etkili. Tamam. Bunun şeysi etkili. Şurada var birkaç kişi. Dostlara yardım edelim. Tamamdır, birini hallettim. Şurada bir, şurada. Güzel, hadi. Şunu bir güzel. Şimdi başka nerede bunlar? Haritamda sağda gözüküyor önümde. Evet, ha şurada. Sen dur dostum, geliyorum, yardım ediyorum sana. Ha. Bu da tamam. Şarjörü bir fulleyim. Neredeler? Ha buradalar. Hadi. Ha. Güzel. Dur dur, sana da geliyorum. Dur dur dur, al al al. Al bakalım. Ta kontrollerle şey almak bazen zor oluyor ama sorun değil.
I'm on it!
Tamam.
Come on, V!
Kim var başka? Daha şeylerle ganimetleri toplayalım. Ha şu drone. Dur ben o drone'u halledeceğim. Hadi. Ne oldu? Oo, bir şey patladı ama enerjiyi basayım.
Hell yeah!
Bak sen Panam'a nasıl sıkarsın ha? O artık benim arkadaşımdan öte. O al.
Mitch, Bob, go!
Hiç ne diyor?
All is planned, boss.
Kanları bir alayım da geliyorum.
All right, the train's leaving. You'd better move.
Ganimetleri bırakmayalım. Ha tren gidiyor. Geliyor. Arabaya varmam lazım. Hadi. Hadi götür bizi buradan.
Okay, let's go. Ready to roll.
Kampa kadar devam et konvoya. Al, eşlik et diyor. Aa, bu kadardı. İyi. Dedikleri gibi çok da zor olmadı yani. Fazla güvenlik yokmuş şeyde. Bu aldığımız neyse tank gibi bir şeye benziyor. Şöyle baktığım zaman evet.
Fuck, it worked!
Of course it did.
Bakalım.
Just as I said it would.
Göreceğiz mutlaka ne olduğunu. Tank gibi bir şeye benzettim. Lan, aha, şuradan daha iyi gözüküyor. Öndeki tırda, işte kamyonda diyelim, tanka benziyor bir parça var.
Okay, I just lost the Militech channel.
Kampa varınca görürüz nasıl olsa.
Dudes finally realized someone was listening and changed the codes.
Perfect timing, if you ask me.
Hı, tamam.
I can talk to him if you want.
E, Saul'la buluş diyor.
Nothing. I'll take care of this myself.
Saul. Saul gel Saul. Neredesin Saul? Yani geldi Saul.
What's the meaning of this?
Bu ne şimdi?
Exactly what you see.
Basilisk.
The Basilisk.
Basilisk diye bir şey, şey e, cihaz mı diyeyim bir şey çaldık.
All I see is two trucks with giant Militech logos on them. You think we don't have problems enough on our hands?
Tırlara derdimiz yoktu gibi diyor, bir de bu şimdi çıktı diyor.
Heck to worry about.
Do you want to serve corporations forever?
Ha, anam kızdı vallahi. Ömür boyu şirketlere çalışmak istiyorsan tamam, keyfin bilir.
Fine! Go right ahead! In that case, we'll leave the Basilisk as a souvenir of what this family used to be.
Hı hı.
Or you know what? Maybe next time we're attacked, we'll be able to fight back!
Saldırı olursa karşılık verme şansımız olur diyor. Bu silah gibi bir şey miymiş?
You got quite a pair of lungs there.
Yani dediğim gibi tanka benziyor. Dur bakalım. Bir yapsınlar da görelim bakalım.
Thanks. I believe the last time I pulled something like that, I was ten years old.
Şöyle Panam'la bir muhabbet edelim.
Seem to still be in fine working order. You need me again, all you gotta do is call.
Tamam, bana ihtiyacın olursa çekinme tabii ki.
V.
Ne demek, her zaman emrindeyim.
I'm sure I will, so you'd better expect that call.
Be waiting. Take care.
Bekliyorum o zaman, aynen. Hoşça kal. İş tamamlandı. Dostlardan yardım ele. Aa, bu kadar mıydı?
Oh shit, not good.
Yolların kraliçesi. Oo, güzel. Kamptan ayrılıp diyor, Basilisk hazır olana kadar bir gün bekle. Bir arabam da buradaymış. Allah Allah, bu araba yoktu. Heh, River arıyor. River'da şey, dedektif. Daha önce onda birkaç sefer görev yapmıştım. İşte yani oyunumuzda yani aslında dediğim gibi yani gerçekten de güzel oyun.
Sounds like what happened?
Böyle görev, görev hiç eksilmiyor.
Talk about this on the holo.
When and where? Tell me.
Şimdi kamptan ayrılıp
I'll flick you the details.
Basilisk, Basilisk neyse Basilisk hazır olana kadar bekleyeceğim.
Do my best.
Dediğim gibi tanka benzeri bir şey. Şuradan zaman ileri almak gibi bir şey var mı? Evet aynen şuradan zaman ileri alayım bakayım. Madem yirmi yirmi dört saat yapayım şunu. Bakalım olacak mı? Ha, onayladım. Aynen. Panam aradı. Hemen cevaplayayım ve döneyim yanına.
V, the Basilisk. It's ready. Would you like to drive it?
Basilisk hazır kullanmak ister misin? Tabii ki neden olmaz. Şu an olmaz demeyelim.
Sure, be there soon.
Kampa yakınız.
Fuck me, it is awesome.
Diğer görevleri daha sonra yapalım.
So I hear.
Yani geliyorum. Böyle kestirmelerden geliyorum. <laughs> Yani motor gibi olmuyor. Motor güzel gidiyordu burada hoplaya zıplaya ama yani araba takılıyor maalesef buralarda. Şimdi ki uzak değil kamp. Heh, geldik şöyle kampa. Bak içeriye girmiyor. Vay. Şimdi Panam'la hemen buluşalım.
Just a little more time.
Yeah. All ready to go?
Her şey hazır mı? Hayır değil, daha hazır değil.
Hey, V.
Niye?
No, not yet.
Carol still needs to check if Militech left any ice in the systems.
Corpos haven't shown up in person to report the loss?
Hmm.
No, I think we managed to keep them up on signal.
Tamam. Adamları şaşırtmak için kamyonları başka birinin bölgesine bırakmışlar bizimkiler.
We left the trucks with the big corpo boys was down by the raffle camp.
Hep şundan birine e, binmek istemiştimdir dedim.
I always wanted to take one of these suckers for a spin.
Heh.
Which is exactly how all those naive goths landed at the front.
Şunu çıktı. Tam da senin gibi saftirikler diyor. Kendi bir an cephede buldu diyor.
Didn't even need to be recruited.
<laughs> Teknolojiyi göster. Her yere göstermek yetti diyor.
They just showed you the tech.
Vay be.
Go on, hop in.
Atlayın bakalım Basilisk'e.
Everything is set.
Tank gibi aynen tamam üstten. Vay. Evet tank gibi bir şeye bindik. Sonunda bu oyunda tank bulmuş olduk yani. Bu oyun tankı da bu sanırım. Uçuyor mu acaba bu? Daha önce bunlardan birini çalıştırdım mı? Panam.
Anybody get this thing up and running earlier? Maybe you ought to...
Everything is dandy. Give me a moment.
Hı, her şey yerlerinde. Bekliyorum. Evet çalıştı. Tamam. Vay. Güzelmiş kokpiti.
It's not the latest model, but Mitch and Bob did what they could.
Son model değil ama son model değil dedi. bin dokuz yüz, iki bin altmış modelmiş.
At least now I know why people call them coffins.
Biz iki bin yetmiş yedide olduğumuz için eski oluyor.
You steer directly from your seat. All you have to do is jack in.
Motor yerine kullanıyorum.
What, no knobs, buttons, blinky doodads?
Bağlanman yeterli. Ha.
No, no.
Ne vites ne düğme hiçbir şey yok diyor.
The impulse runs directly to your cerebral cortex.
<laughs> Bağlan yeter. Bağlanayım bakayım bir görelim. Nasıl bir cihazmış. Neler oluyor?
Panam, is this, uh, as designed?
Böyle olması normal mi Panam?
Neural synchronization doesn't happen at the snap of one's fingers.
Hmm, çat diye uyuşmaz diyor. Birazdan geçer.
It'll be over soon. There.
Evet tamam geçti.
Hey, just don't understand what you meant.
Şimdi aynen uçan tank.
Warm up. Don't worry, I'm not gonna watch.
Bildiğiniz uçan tank sürüyoruz. Güzel. Panzeri hareket ettiriyor.
Just put it through a few turns.
O kadar da biliyoruz. Ee, sağ joystickle sağ sol yapıyor. Sol joystickle hareket ettiriyoruz. Hmm, güzel. Şuraya indir diyor bakayım.
All right, I can see you've grown bored.
Now take her along the line of turbine.
Şimdi türbün <laughs> ya bize kullanmayı öğretecek.
When I say so, swerve right or left before the last.
Tank gibi bir şey dediğim gibi ya.
Left!
Adı Basilisk. Nasıl, değil mi böyle? Gayet iyi sürüyorum değil mi?
Very good. Keep her going.
Devam ediyorum. Hadi edeyim. Evet.
Right!
Tamam, öyle alıştım ya. Sıkıntı yok.
Yes! That's the way to do it.
Yeterli mi bu kadar Panam?
Stop and I'll activate the system.
Şuraya indir. Ne yapacağız? Atış yapacağız. Aha. Tamam.
Don't get excited. The Basilisk is a cargo ship by design.
Atayım bakayım.
But it should still be a good time. All right, blast those wrecks.
Nerede hedefler? Heh. Hadi bakalım başlayalım. Al. Tek attım vallahi. Şunu da. <laughs>
Deader than dirt now.
Ya tamamdır. Şunu da vurayım. Güzel.
Bullseye!
Tam isabet. Şu. Ah, onu denk getiremedim.
Okay, practice is over.
Şimdi oldu. Bu kadar pratik yeter. Bence de yeter.
V, do you remember what I said about impulses?
Şimdi Türklerimden bahsetmiştim ya. Evet.
Mm-hmm.
Günah benden gitti.
Well, watch out now.
<laughs> Yani günah benden bizden gitti de.
Our nervous systems are now linked.
Ee, burası biraz geçmem gereken bir bölüm.
Right. Basilisk pilots working in harmony. That why I'm feeling everything doubled?
İki katı hissediyorum. Hmm.
It's sensory feedback.
Duygusal geri bildirim.
Our systems are intertwined.
Denemek ister misin?
Would you like to try it out?
Panam'ın dokunmasına izin ver. Olur.
Uh, I could go for that.
Verelim. Ama devam bizde kalsın. Evet, güzel kadın.
Oh, fuck.
Tamam.
They found us. We have to get back to camp.
Ne oldu? Yerimizi buldular. Kampa geri dönmeyiz. Ne oldu? Kampa saldırı mı oldu?
They're here too, Saul!
Galiba.
In full force!
Kampa saldırı olmuş.
We'll go straight to camp.
Oo, önüne geçen ağaç kayayı de değişip gidiyor.
We have to help the family.
Niye fazla yükselmiyor acaba bu ya? Hı. Geldim şimdi işte. Hadi bakalım. Deneme bitti şimdi. Gerçek çatışma. Al.
Okay, V. Let's get
Başka. Şuradalar. Vallahi bu iyiymiş. Sık dostum. Hadi bir. Açla şunları aslanım. Heh. Bak. Dibime kadar sokulmuş. Oo, bayağı bir bak ya. Cesarete bak. Direkt dalıyor adam. Tanka dalıyor bildiğin. Al o zaman. Kafayı gözü dağıtayım senin de. Aklın başına gelsin. Burada var birkaç tane daha. Hı. Şunu. Ulan bana tutuyor mu? Biraz yaklaşayım şunlara ya. Daha kolay vurayım. Geliyorum, durun.
Basilisk. Evet, e, Cyberpunk'ın tankında da Basilisk. Öyle artık ya. O kadar sıktım. Heh. Tamam mı? Aynen tamamız.
Is everything...
Ya indirelim. Artık konuşmalıyız. Neyi konuşacağız? Konuşalım bakalım. Hadi ineyim de. Güzel araçmış. Sevdim. Uçan tank. Tam da uçmuyor ama <laughs> yerden yüksek oynar gibi. Panam'ı bekle. Panam'ı beklerken ben şu e, leşlerdeki şeyleri toplayayım. Ganimetleri. Çünkü bunlar bize her türlü lazım. Hem bunları parçalayıp e, update yapmak, silahımıza mermi yapmak falan için kullanıyoruz. Hem de satabiliyoruz da. Şunları hemen ben bir toplayayım. Hızlı hızlı. Ya bir de envanter dolu zaman da işte parçalıyoruz bunları. Oo, adam da parçalanmış. Paramparça olmuş. Güzel. Topla. Şimdi alalım alalım. Tekrar doldu envanterim ya. Hemen parçalayıp parçaladığımız zaman Allah'tan şey yapıyor. E, atmak zorunda kalmıyoruz. Parçaladığımız zaman küçülüyor şey. Ağırlık düşüyor. Panam'ı takip edelim bakalım. Ne olacak bu sefer?
Hey, come on.
No, I'm serious.
İyi yani iki sefer aksiyon yaşadık görevde.
We all owe you.
Çok aşırı aksiyonlu bir görev olmadı ama yani bir görev sonuçta, görevde her an her saniye çalışma
So you can count on what you tell us.
Good to know.
olacak değil. İçerisinde sohbet muhabbet de var. Çünkü hikaye şeklinde oluyoruz. Vay.
There?
Yolların kraliçesi. Hmm. Ben meyve suyu alayım.
What now, boss?
Sırada ne var patron?
V, look around.
Patronumuz Panam.
Look at them.
İnsanlara e baktım.
Panam, what do you...
Stay in camp.
Bize katıl. Hmm. Ne yapayım? Öyle bir şey seçmeliyim ki kızı üzmemeli. Orada en uygun bu vardı.
It's really not that simple.
Bu iş bu kadar kolay değildi yani.
You either want to or not.
Başka neyi seçeyim?
What's so complicated?
That's the problem. What I want right now doesn't mean a thing.
Hmm.
All right, V.
Tamam.
I shouldn't drop bombs like that on you right now.
Ya seni üzmek istemiyorum falan bak.
I'll think it all over. I promise.
Seçenekleri ona göre tek tek seçiyorum ama en uygununu seçiyorum. Aha ne oldu? Aha. Bayıldın mı? Yani.
Panam.
Vay.
I...
V, relax.
Her şey yolunda.
Everything is okay.
Nasılsın şimdi?
How do you feel?
Neredeyiz? En, neredeyiz? Neredeyiz? Nereye geldik ya? Ne oldu burada?
You're safe. Everything is under control.
Kampı taşıdık, güvendesin. Allah Allah. O kadar uzun mu şey oldu, yattım ben.
V, you have to tell me what is happening.
Ulan bileni anlatayım. Peki anlatayım.
The blood. You were out for hours.
Kaç saattir baygınsın? Ha, söyleyelim. Johnny Silverhand'ı biliyor musun?
You know, Johnny Silverhand.
Biliyor musun Silverhand'ı?
Yes, they sometimes play those oldies on the radio. Why?
Kafamın içinde yaşıyor.
That's just it.
<laughs> Yani ben, benimle uğraşıp duruyor bir
Johnny's alive.
What?
de.
Am, am I
Long story.
Evet, uzun hikaye bir iş aldım, e, batırdım ve Silverhand'ın benliği beynimde şimdi.
Got a job, fucked it up. Now, Silverhand's personality constructs.
Bullshit!
Yeah, well, he's not too happy about it either. I gotta go.
Tamam, gidiyorum artık, çok daha iyi hissediyorum dedim, gidelim.
I'm feeling better, really.
Bekle, ben de seninle geliyorum.
I will go with you.
I thought I heard that voice.
Hmm. Kim bu? Mitch.
Hey, Mitch.
Mitsotakis, ne arıyorsun?
We were worried. Took good care of your ride.
Arabama bakmış.
He's over there.
Eyvallah, sağ ol dostum.
But you're not leaving us already, are you?
Yo, benim sizinle işim yok. Şu Panam'la bir konuşayım bari.
Is everything okay?
Kalayım hadi.
Thanks. I'll stick around for a bit.
Make yourself at home.
Eyvallah, sağ olasın.
Remember.
Şimdi ne diyoruz?
Want me to walk with you?
Konuşmak isterim tabii Panam. Niye konuşmayalım? Konuşmak için niye? Aa, yani rahat konuşalım diye şöyle kampın dışına bile gidiyoruz.
But you know, everything here, it is temporary. All of it. We will soon have to decide what comes next.
Çok yakında geleceğimizi tayin etmemiz gerekecek diyor.
V, back to what we were saying.
Yani bu kampta geçiciymiş. Nerede kalmıştık? Vallahi nerede kalmıştık? En son Silverhand'dan bahsediyordum.
I will not even pretend to understand. I don't think it has even sunk in yet.
Yardım edeceğim bir şey olabilir diyor. Vallahi
But I am serious.
ben çok uğraştım da bulamadım bir çözümünü. Acaba oyunun sonunda bu çözümü bulacak mıyız?
Honestly, not a clue.
But there has to be something. Someone who...
Remember Hellman? He's the one who created the personality construct tech.
Hellman. Bu çip onun elinden çıkmış. Ha.
Thanks for everything.
Öpelim Panam'ımızı.
For being here for me.
Hoşça kal tatlım.
And let me know.
Kendine iyi bak. Beni haberdar et.
Just please keep in touch.
Ayı soğutmayalım. Tabii soğutmayalım. Bence de. Merak etme. Yolların kraliçesi. İş tamamlandı. Güzel. İyi. Gayet iyi oldu. İki görev yaptım. İyi, zamanımız da yeterince uzadı. Güzel. Tamam. Panam'la iki görev yaptık. Bence gayet de güzel oldu. E, aksiyon da yaşadık. Hikayede yaşadık. Yani bu kadarlık şimdilik yeter diyelim. Şöyle e, yavaş yavaş şöyle güzel bir manzara bulayım. Ah, işte yani.
Hello, V.
Görevim bile bitmeden başka birisi arıyor ki şurada şu görev var yapar mısın diye.
Matters. Sure. Okay.
Oyunumuz o yüzden yani bilmiyorum, benim tercihim veya benim görüşümce gayet güzel.
What's it about? I'll lay it out. Explain everything.
Eksikleri, hatalar illaki olmayan oyun yok ama bence gayet güzel.
Got your back, Jefferson. Not to
Şuradan yavaş yavaş oyunumu kaydedeyim, ana menüye çıkayım ve videomuzu sonlandıralım dostlar. Evet, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi videomuzun sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Evet, e, güzel yarınlarda, güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Cyberpunk videomuzdan daha sonuna geliyoruz.